Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir birini al, diğerini çöpe at serimize hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi gençler, ara sıra bu tarz bulmacalar da çekiyoruz. Daha fazla süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir 20.000 like bekliyorum sizlerden. Yorumlara da hangi takımı tutuyorsunuz, en sevdiğiniz takım kim? Yorumlara yazın gençler ve başlayalım. Evet gençler, Leicester mı Everton mı? Tabii ki Leicester City diyorum gençler. Bir zamanların şampiyonu var dedi falan. O ünlü olan takım. Real Betis mi Sevilla mı? Fenerbahçeliler Sevilla'yı seçmez. <laughs> Gençler Sevilla tabii ki. Adamlar resmen UEFA Kupası'nın kralı. Leipzig mi Atalanta mı? Tabii ki Atalanta Merih Demiral için. Tabii ki gençler Atalanta'yı tutarım Leipzig olsa. Evet. Ajax mı Villarreal mı? Tabii ki Ajax gençler. Böyle çok hoşuma giden, iyi gençler yetiştiren, bir zaman prime patlayan takım Ajax. Brighton mı? Tabii ki Atletico Madrid Griezmann'cığımız için. Atletico Madrid mi? Aklıma direkt Arda Turan'la Griezmann geliyor. Gençler Napoli mi Dortmund mu? Of, fena bir kapışma ama biz gönlümüzü Dortmund'a vermişiz. Eski takımım. Almanya'da yaşarken de Dortmund'u tutuyordum. Reus'lu falan. Aston Villa mı Racing mi? İkisini de çok bilmem, Aston Villa diyorum. Çok takip etmediğim iki takım. Oy, Real Madrid mi Paris mi gençler? Yorumlara merak ediyorum. Yazın, tabii ki Paris. Orada gençler Neymar, zıpla Neymar, durma Neymar, bizi kendimizden geçir Neymar'ımız var. Chelsea mi Inter mi? Tabii ki Inter. Çalhanoğlu. Ve gençler Marseille mi yoksa Benfica'yı mı tutarsınız? İkisini de çok bilmem ama Marseille olsun. Orada en azından Cengiz Ünder var. Arsenal mı Barcelona mı? Tabii ki Barcelona be. Her zaman sevdiğim bir takımdı gençler. Arsenal da fena değil. Burada bunu da yorumlarınızda merak ettim. Yazın. Arsenal'ı mı seçtiniz Barcelona'yı mı? Gençler Bayer Leverkusen mi Roma mı? Tabii ki Roma. Hocamız için yine seçeriz. Real Sociedad mı Newcastle United mi gençler? Tabii ki Newcastle United. Son zamanların parlayan yıldızı, Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak olan Newcastle. Celtic mi Rangers mı? Gençler ben de her zaman Rangers'cı oldum. O yüzden Rangers diyorum. Celtic bana böyle yeşil beyaz forma sempatik gelmiyor. Al Nassr mı Al Hilal mı? Tabii ki Ronaldo'cuğum Al Nassr.
Ve gençler, Monaco mu Porto mu? Gençler ben her zaman Monaco'cu olmuşumdur. Porto'yu çok sevmem. Mbappe'nin yetiştiği takım Monaco. Lazio mu Tottenham mi? Tabii ki Tottenham'i seçerim gençler. Orada Harry Kane, Son sevdiğim oyuncular var. Tottenham diyorum. Ve Frankfurt mu Fulham mi? Almanya olsun, Frankfurt olsun. Bu arada gençler ben Frankfurt tarafında yaşıyordum. O yüzden eski oturduğum şehrin tarafı olsun Frankfurt. Oy, yorumlara yazın, çok merak ediyorum. Real Madrid mi Barcelona mı gençler? Ben her zaman Real Madridciydim ve halen öyleyim. Ölümüne Real Madrid, Hala Madrid. Eindhoven mi Sporting Portugal mı? Gençler yine Fransa olsun, Hollanda olsun be, PSV Eindhoven diyorum. Uy, bunu da yorumlara yazın. Siz Manchester United'cı mısınız, Manchester City mi? Ben ölümüne Manchester City gençler. Haaland'lı, Gündoğan'lı, Kevin De Bruyne'lü rüya takım City. Bayern Münih mi Dortmund'lu? Biz gönlümüzü Dortmund'a vermişiz çocukluğumuzdan belli, Dortmund. Ve gençler Feyenoord mu Sevilla mı? Tabii ki Sevilla. Evet gençler, UEFA Kupası'nın kralı Sevilla diyorum. Ve Benfica mı Newcastle United mı? Newcastle United olsun. Benfica'da hiç bildiğim biri yok gençler. Napoli mi Arsenal mı? Bu sefer tabii ki Napoli. Kravalı, Osimhen'li, Kim Min-jae'li şampiyon Napoli. Lille mi Union mu? Tabii ki bir zamanlar Zeki Çelik, Burak Yılmaz ve Yusuf Yazıcı adına Lille. Borussia Mönchengladbach mı gençler, Brentford mu? Tabii ki Borussia Mönchengladbach Alman olsun. İsme bakar mısınız? Borussia Mönchengladbach. Inter mi Milan mı? Bunu da çok merak ettim. Yorumlara yazın gençler. Tabii ki Inter. Ve Wolverhampton mı? Real Valladolid mi gençler? Tabii ki Wolverhampton. Turuncu olması yeter. Evet. Olympique Lyon mu? Udinese mi gençler? Lyon olsun be. İnsan bir de Fenerbahçe Galatasaray sorardı. Bulmacacı. Gençler Fiorentina mı? Atletik Bilbao mu? Bence Fiorentina olsun. İtalya olsun. Evet sırada oy, Liverpool mu Manchester United mı? Tabii ki Muhammed Salah, Jürgen Klopp, Van Dijk'ciyız, Liverpool.
Of, bu da güzel ama biz zaten ölümüne Real Madrid'ciyiz demişiz. Real Madrid. Ve gençler, Sporting Portugal mı Porto mu? Porto olsun bu sefer. Porto'yu seçtik. Sırada kim geliyor? Barcelona mı Bayern Münih mi? Tabii ki Barcelona be. Bayern Münih'i gram sevmiyorum gençler. Barcelona olsun. Lewandowski hatırına. Evet. Zagreb, Dinamo Zagreb mi Salzburg mu? Dinamo Zagreb olsun be. O şeyi severiz. Hırvatistan'ı. Kulüp Brugge mu Bayer Leverkusen mi? Almanya olsun, Bayer Leverkusen olsun be. Ve gençler, Leipzig mi? Moskova mı? Tabii ki Leipzig olsun. Ukrayna takımlarını çok da sevmiyorum gençler. Dortmund mu Sevilla mı? Tabii ki ölümüne Borussia Dortmund. Ve Lazio mu Roma mı? Roma olsun ben Roma'yı daha çok severim. Gençler, sıradaki gelecek. Espanyol mu Southampton mı? Espanyol olsun, İspanya olsun be. Evet gençler, burada da Espanyol'u seçtik. Real Betis mi Monaco mu? Tabii ki AS Monaco. Çok güzel futbolcu yetiştiriyorlar. O yüzden Monaco. Ve West Ham United mı? Fiorentina mı gençler? West Ham United olsun. Londra takımlarını severiz. Tottenham mi Arsenal mı? Tabii ki gençler Tottenham. Ben Arsenal'ı çok sevmiyorum. Bir Mesut Özil varken seviyordum. O da kovdular adamı. O yüzden gençler Tottenham. Valencia mı? Diğeri mi? Valencia olsun. Diğerinin ismini bile bilmiyorum. Gençler bu hangi takım, yorumlara yazın. Valencia'yı seçiyorum. Tabii ki Napoli. Krava Osimhen Kim Min-jae Napoli. Ve Ajax mı PSV Eindhoven mi gençler? Tabii ki Ajax. Ajax'ı severiz. Evet, Salzburg mu? Nice mi gençler? Bu sefer Salzburg olsun be. Arması yeter. Şekil şukul arma. Crystal Palace mı? Girona Futbol Kulübü hayatımda ilk defa gördüm gençler. Crystal Palace olsun.
Juventus mu Inter mi? Tabii ki ölümüne Juventus. Gençler, Juventus'u hep severdim. Şimdi batık durumda olsa da Juventus Juventus'tur be. Çocukluğumun efsanesi. Ronaldo da orada oynadı. Evet. Burada yine Valencia olsun. Ve sırada Barcelona mı Liverpool mu? Tabii ki Liverpool. Ve gençler, Freiburg mu Torino mu? Almanya olsun, Freiburg olsun be. Freiburg'u seçiyoruz. Ve son olarak da oy iki tane tuttuğum takım Real Madrid mi Manchester City mi? Bu aralar kusura bakmasın kimse, Manchester City. Gençler, Almanya'da Dortmund, İngiltere'de Manchester City, İspanya'da Real Madrid, İtalya'da da kim, Inter diyelim. Bunları tutuyorum. Ve yorumlara yazın bakalım, sizce Fenerbahçe mi Galatasaray mı gençler? Yorumlarınızda bol bol bekliyorum. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.